Anne, anne korona yapınca kaçıyor.
Ne yapınca kaçıyor?
Korona. Korona yap.
Korona yapınca mı kaçıyor?
Korona. Anne çok zor.
Dolmadı daha. Daha bir boğma gelmedin. Doldu. Hayır öyle yapma, ıslıyorsun bizi. Hayır Barış, düzgün doldur. Bakayım ne kadarın dolmuş. Öyle yapma, bir bakacağım. Öyle yapma, bir bakacağım. Ne kadarın dolmuş?
Anne bak korona yapınca kaçıyor.
Evet, korona yapınca kaçıyor anneciğim.
Korona. Korona, korona.
Kardeşin de yüzecek mi içinde?
Anne bir yerde.
Ben de duydum. Ah, bir daha duydum.
Muhtar geliyor.
Ne?
Muhtar geliyor.
Bakın.
Öyle yapma, öyle yapma.
Bırakırsan düşer. <laughs>
Anne bakın.
Bak gel hadi. <laughs> Ay baba.
Ne?
Hadi koş al hortumunu. Gelmiyor Ali dede, şaka yaptı sana.
Yok.
Hadi yürü.
Evden düdük çaldı evden.
Ne?
Evden düdük çaldı.
Ha baba. Baba.
Evet, Barış çıldırdı. Aa Barış. Barış, deden ıslıyorsun. Barış, havuz ne zaman dolacak? Barış düzgün doldur, üstünü ıslama. Bak dolduramadın daha, beceremedin. Ama <laughs> annem havuzu doldursana. <laughs> Kardeşini niye ısladın? Barış. Kardeşim havuz dolmayacak değil mi daha?
Anne içine bardak koy. Peki.
Bakayım bir sıçratma. Hayır hayır, havuzun içine bakacağım.
Havuzun içine bakacağım. Barış, kapatayım mı suyu? Bakayım ne kadar doldu. İyi Barış, yüzmeye başlamışlar bak topların. Şu tarafa doğru çek bakayım topların, ama şu taraf hiç dolmamış. Dur. Gel bana. Ben doldurayım. Bak yüzmeye başlamış ama şu tarafın hiç dolmamış.
Ne?
Şu tarafın hiç dolmamış. Burası hiç dolmamış. Su az mı geliyor?
Ne?
Su az mı geliyor?
Bak.
Ne zaman dolar bu? Barış atma toplarını. Çamur olur. At içine.
Cılıp.
Culup.
Ay.
Çok dolmadı ama suyun. Ne yapacağız?
Yok.
Ne zaman dolacak bu böyle? Kaç tane? 2. Barış atma. Barış atma. 2, 4 boğumlu. 4 boğum Barış. Nasıl şişecek bu? Nasıl dolacak?
Anne ben daha dururum.
Doldur anneciğim.
Ben.
Şöyle otursan aslında sen rahat doldurabilirsin. Bak şuraya otur.
Anne. Anne.
Tamam, o su birden düşerse aşağı olmaz işte. İyi az kaldı. Bak yeşile kadar geldi. Şuraya geldi şimdi. Barış. Ya.